Merhaba sevgili İşi Bilen izleyicileri. Bugünkü konuğumuz Güler Grup kurucu ortağı İsmail Güler. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız İsmail Bey?
İyiyim, teşekkürler. Sizler?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Sizleri tanıyabilir miyiz öncelikle?
Evet, adım İsmail Güler. Ee, Güler Grup Yapı A Ş'nin e, yönetim kurulu başkanıyım.
Hı hı.
Güler Grup e, aslında Renova Grup adı altında, Renova Grup bizim marka ismimiz. Güler Grup da bu e, Renova Grup'un bünyesindeki bir şirket. Birkaç şirketimizden biri. Renova Grup ne yapar? Renova Grup Türkiye'de ve yurt dışında inşaat sektöründe, inşaat yani inşaat, konut ve turizm alanında inşaat yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, yani faaliyet alanlarımız bunlar. Genelde inşaat alanında Renova Grup e, Türkiye'de ve yurt dışında inşaat işiyle uğraşıyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Peki neden bu mesleği tercih ettiniz?
Evet, neden bu mesleği tercih ettim? Aslında ben iktisatçıyım, iktisat mezunuyum. Ee, şimdi şöyle inşaat sektörüne ilk turizmle başlamıştık. İlk bir otel yaptık. Ardından konut sektörüne girmemiştik. Ben e, daha önce Ataköy'de oturuyordum. E, Ataköy'de e, bundan dört beş yıl önce bir, e, tabii o dönemde yurt dışında inşaat başlamıştı ama Türkiye'de bir konut e, inşaatı yapmıyorduk. Yer değiştirmek istedim ve karşıya taşındım. Kadıköy'e taşındım, Bağdat Caddesi'nde ev aramaya başladım. Hmm, yaklaşık samimi olarak söylüyorum dört ay falan ev aradım. Yani çok ev aradım, çok eve girip çıktım.
Hı hı.
Hep de yeni konutlar, hep de kentsel dönüşüm konutları var orada. Birçok eve girip çıktım ama ya o kadar ruhsuz bir e, konutlar o kadar ruhsuzdu ki yani kendinizi iyi hissedeceğiniz konutlar yoktu. Yani ya ben e, onları görünce yani dedim ki ben biz burada bence inşaat yapalım.
Hı hı.
E, o yüzden biz Renova Grup olarak e, ta işte Kadıköy'de Bağdat Caddesi'nde bir inşaat projesine imza atmak istedik ve görüşmeler yapıp bir öyle bir işe başladık.
Hı hı.
Ve başarılı da bir proje yaptık. E, e, bu anlamda öyle inşaat sektörüne böyle başlamış olduk. Burada konut sektörüne yani.
Hı hı. Çok güzel. Peki gelen talepler en çok hangi yönde oluyor?
Şimdi toplumsal, toplumun bir talebi, aslında toplumun bir talebi yok. Bizim toplum biraz bu konuda bence bilinçsiz.
Hı hı.
Yani ne müteahhitlerde çok büyük bir vizyon var ne de toplumda öyle bir bakış açısı var. Toplumun konut e, alanında mesela kentsel dönüşüm şeylerinde toplum genelde tek baktığı tek şey e, metrekarem ne olacak? Mutfağına bakıyor. Böyle küçük şeyler, yani bir şeye bakmıyor. Yani altyapıya, vizyona, yani bir ortaya bir eser koyma anlayışı içinde değil. Yani talepleri bu yönde değil. Tamamen yanlış talepler ve yanlış. Ve bu toplumun en bilinçli kesimi de böyle.
Hı hı.
En okumuş, en profesör, en üniversiteli mezun, bilmem ne şu bu. Hiç önemli değil.
Hı hı.
Toplumun en alt kesiminde talepleriyle toplumun en üst kesim dediğimiz, üst kesim derken eğitim anlamında söylüyorum. Talepler hep aynı. Yani aslında farklılaşan bir şey yok. Burada anlıyorsunuz toplumun aslında ne istediğini bilen bir toplum olmadı. Yani inşaat sektöründe e, bir talepleri yok. Tek talepleri metrekarem ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Yani bu altyapıyla ilgilenmez. İnşaatta tabii anlamadıkları için altyapıyı anlayamayabilirler ama Bir ortaya siz bir eser koymak istediğinizde bile sizi dinlemiyorlar, biliyor musunuz? Ben bir katma değer yaratayım, biz güzel bir eser yaratarım bu bölgenin ruhuna, dokusuna. Yani her bölgenin kendi özgü bir ruhu var, anlıyor musunuz? Biraz onu yansıtmak istersiniz, bir şeyler yapmak istersiniz. Aslında projenize bir hikaye eklemek istiyorsunuz ama bunu siz dinlemiyorlar, boş geçiyor bu konuşma, biliyor musunuz? Ve orada siz kala kalıyorsunuz aslında. Ee, bu anlamda toplumun ne istediğini bilen veya bir talepleri yok. Ben onu söyleyeyim kısacası.
Hı hı. Peki sizin en güçlü yönleriniz nelerdir?
Evet, bizim en güçlü yönlerimiz nedir? Biz e, biz farklılaşmayı, farklı fark yaratmayı seviyoruz. Yani var olanın dışına çıkmak.
Hı hı.
Yani var olan konut projelerinin veya yapılan projelerin, turizmde de olabilir, otelcilikte de olabilir. Bunun biraz dışına nasıl çıkabiliriz? Yani bu daha iyi nasıl yapabiliriz? Ona bir hikaye nasıl ekleyebiliriz? Bizim en güçlü yönümüz katma değer yaratmak, değer yaratabilmek. Bize projemize hep böyle bakarız yani. Bir, bir doku, bir felsefe nasıl ek koyabiliriz buna? Bunu, bu anlamda en güçlü yönümüz bence bu. Ve bu da ortaya çıkınca aslında bittikten sonra bunu hissediyor insanlar. Bizim en güçlü yönümüz bence bu. Yani biz inşaatı duvar örmekten ibaret olarak görmüyoruz ve toplumun da bence böyle görmemesi gerekiyor.
Hı hı.
Toplumun bir talepkar olması lazım ama talebinin de altyapı, vizyon, yani bir şeyler olması lazım. En eğitimli insanların bile böyle bir talebi yok, biliyor musunuz? İşte bu biraz şaşırtıcı.
Peki sizce başarının anlamı nedir?
Bence başarının anlamı nedir? Fark etmek. Yani eksiği fark etmek, hissetmek ve değer yaratmak. Yani her alanda başarılı olabilirsiniz.
Hı hı.
Siz bu bir sunucu olarak siz bile farklı şeyler yapabilirseniz bambaşka bir şey ortaya çıkabilir yani mesela. Bence her meslekte bu bile. Bir öğretmen bile farklı sınıfta farklı bir fark yaratabilirse, öğrencinin ihtiyacına yönelebilirse, kişisel şeylere yönelebilirse, inşaatçı da gerçekten topluma bir şeyler hissettirebilecek, yaşam alanı, farklı alanlar yaratabilirse, o, o hissi verebilecek e, değerler üretebilirse çok anlamlı olabilir.
Hı hı.
Yani fark yaratmak bence farklı olmak, yani var olan çizgilerin dışına çıkmak her zaman.
Hı hı. Kesinlikle. Peki motivasyon kaynağınız nedir bu yolda?
Motivasyon kaynağımız nedir? Aslında çok çok şey yapmak, çok çok inşaatlar, bir sürü bir sürü yapmak gibi bir hedefimiz yok. Biz motivasyon kaynağımız var olan yaptığımız şeyler, farklılıklarımızı ortaya koyduğumuzda insanlardan, e, tabii insanların beğenmesi bizi mutlu ediyor. Bir tek öncelikle biz beğenmeliyiz. E, açık açık şunu söyleyeyim mesela, burada çok net konuşabilirim. E, Mesela Bağdat Caddesi'ndeki ilk projem bizim ilk projemizdi, konut projesi ve orada Türkiye'nin en sayılı müteahhitleri var. Ama şu anda bizim bitirdiğimiz bir proje var ve o projemiz bence Bağdat, bence değil ki çok gelen talepler böyle, tep, yani tepkiler böyle. E, pro, caddenin en iyi projesi. Bu bizi üzüyor aslında. Caddenin en iyi projesi biz olamayız. Çünkü bizden çok daha deneyimli, çok eski, çok köklü müteahhitler var. Neden biz en iyi oluyoruz ki?
Hı hı.
En iyi projeleri arasındayız. Bugün de çok konuda iddialıyım. Bir gün sizler gelirseniz sizi gezdirmek de isterim yani. O kadar net konuşuyorum. Ee, biz yaptık yani mesela orada en son Raif Bey konaklarını yaptık. Rauf Bey konakları. Biz en iyi niye en iyi olduk yani? Oysa oranın dokusunu, ruhunu koruyan, çevreyi koruyan, ona dikkat eden müteahhit anlayışı olmalı yani.
Hı hı.
Her şeyi ruhsuzlaştırıp adeta fabrikasyon e, yani birbirine benzer e, projeler, kibrit, aynen yani baktığınızda hiçbir şey göremezsiniz.
Kibrit kutusu gibi evler. Evet.
Bu üzücü aslında bizim şehrimizi, ülkemizi, dokumuzu yok etmek. Bence bu güzel bir şey değil. Keşke böyle olmasa. Biz en iyi olmak istemeyiz. Biz en iyilerle yarışmak isteriz. Onları takip etmek isteriz. Onlardan ilham almak isteriz yani.
Hı hı.
Açıkçası ben bunu isterim.
Pekala, bu keyifli sohbetimizin sonuna yaklaşıyoruz ama veda etmeden önce izleyicilerimize neler söylersiniz?
İzleyiciler neden neler söylemek isterim? Ee, şunu söylemek isterim. Ee, yani ben konut yani ben konut sektörü ve inşaatla ilgili bir şey söylemek isterim. Gerçekten e, tabii ki Türkiye ciddi anlamda bir inşaat alanında bir dönüşüm içerisinde. O yüzden herkes bu şekilde bu sektörün bir, bir, bir yerinde oluyor. Bu konuda bu anlamda insanlar bir şey isterken, gerçekten bir şey konut yaptırırken veya kentsel dönüşüm veya bir konut satın alırken öncelikle altyapısını, yani tamam vizyonu vizyonu geçtim, bari altyapısıyla bir ilgilenin yani. Bir altyapısını merak edin yani. Daireye girdiğinizde işte küçücük şeylerle ilgilenmeyin. Yani mutfağım ne, altyapısını sorun. Yani bu anlamda en azından ben konut sektörüyle ilgili bir şey söylemek istedim. Böyle olmalı. Bunu incelemelisiniz ve bunu istemelisiniz. İkinci olarak bir şey daha söylemek istiyorum. Türkiye'deki eğitim sistemi aslında bizim bu halimizin temel sebebi, temel nedeni eğitim sistemimiz yani. Tamamen bilgiye dayalı, ne istediğini bilen bilinçli bir top, bilinçli ya da e, şeye, yani buna dayanan bir sistem değil. O tamamen bilgiye dayalı olduğu için aslında toplum olarak da e, bu onu ne istediğimizi, ne isteyeceğimizi çok bilemiyoruz. Eğitim alıyoruz, bitti okul, her şey boş.
Ezbere dayalı değil mi?
Ezbere dayalı, tamamen bilince dayanan yani bir sistem değil.
Hı hı. Hı hı.
Bence eğitim sisteminin Türkiye'de komple meslek ve bilince dayanması lazım.
Öğrenmiyoruz, ezberliyoruz.
Bilgiye dayanmaması lazım. Bilgi tamamen, benim şu an okulda aldığım eğitim, bende hiçbir şey yok şu an.
Hı hı.
Orada öğrendiğim, yani yaşadıklarım, anılarım kalıyor bana.
Hı hı.
Veya edindiğim deneyimler.
O.
Pekala, çok teşekkür ediyoruz İsmail Bey katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çalışma hayatınızda başarılar diliyoruz.
Ben de size teşekkür ederim. Çok sağ olun davet ettiğiniz için.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Sevgili izleyiciler, bugün Güler Grup kurucu ortağı İsmail Güler bizlerle birlikteydi. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.